Performans Kayıt Formu Ek dört, her birey için eğitim sürecinin başında ve sonunda değerlendirme yapılması gereken bir formdur. Her rapor için tek performans kayıt formu oluşturulur. Kontrol listesi ek iki veya ölçüt bağımlı test Ö B T ek bir formlarından otomatik oluşturulur. Performans kayıt formuna girdiğimizde aktif raporlu çocukların tamamı listelenmektedir. Değerlendirme yapmak için ilgili çocuk seçilir ve değerlendirme butonuna tıklanılır. Değerlendirme tarihleri düzenlenir. Değerlendirme yapan kısımda sorumlu personel girilir. Bu formda iki tane değerlendirme bulunmaktadır. Bu değerlendirmeler kontrol listesi ek iki veya ölçüt bağımlı test Ö B T ek birden oluştur butonuna basarak otomatik oluşturulur. Değerlendirme bittiyse kaydet butonuna tıklanılarak değerlendirme bitirilir. Performans kayıt formunu yazdırmak için öğrenci seçilerek yazdırma işlemi yap- yapılabilir.